Hak Yolunda kanalıma hoş geldiniz değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim bolluk, bereketi, selamı üzerinize olsun. İnşallah. Esselam. Bu videomda ise siz kardeşlerime bolluk, bereket, helal kazanç için okunması gerekli olan Esmaül Hüsnaları ve duaları dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Sözlerime başlamadan önce Rabbim hiçbirimizin de boğazından haram lokma geçirmesin inşallah. Amin. Helal kazanç, Rabbimin bereketi hep üzerimize yağmur bereketi gibi yağması dileğiyle. Bu dünyada herkesin arzusudur zengin olmak, bolluk içinde yaşamak, huzur içerisinde yaşamak. Kısa süre içinde bolluk berekete ulaşabilmek için okuyabileceğimiz Esmaül Hüsnalar, dualar ve sureler vardır. Fakat bunu elde edebilmek için Allah'a bağlanmak, tevekkül etmek, emirlerini yerine getirmek gerekmektedir. İşte o zaman Rabbim bolluk ve bereketini asla üzerimizden eksik etmez arkadaşlar. Harama el uzatıp haksız kazanç elde eden veya mazlumun hakkını yiyen kişilerin sağladığı kazançlar er ya da geç mutlaka ellerinden uçup gidecektir. Bizler helal kazanç elde etmek için çalışmalıyız. Alın teri olmalıdır ki Kur'an-ı Kerim'de Necm suresi 39. ayet. Doğrusu insan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur ayeti ile bizlere mesaj verilmiştir. Bizler önce Allah'a tevekkül etmeliyiz. Bununla ilgili ayeti iletmek isterim. Al-i İmran suresi 26. ayet. De ki, ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de mülkü çekip alırsın. Dilediğini aziz eder, dilediğini zelil edersin. Hayır senin elindendir. Şüphesiz sen her şeye hakkıyla gücü yetensin. Amin. Bizler fakiriz, Rabbim böyle uygun görmüş diyenlerimiz olabilir. Peki hiç düşünmek gerekmez mi? Acaba bu fakirlik neden bana verildi?
Yüceler yücesi Allah Celle Celaluhu'nun hazinesinde her şey bol iken neden biz gerilerde kaldık diye düşünüp önce kendimize bakmalıyız. Fakirliğe sebep olan unsurları başka bir videomda sizlere anlatmaya çalışacağım. Esmaül Hüsnalarda bolluk, bereket elde edebilmek için okunacak olanları şunlardır. Zülcelal vel İkram, ululuk ve ikram sahibi anlamını taşımaktadır. Allah'ın ikramında nasiplenmek için bu esmayı zikretmeliyiz arkadaşlar. Ya Rezzak, bütün mahlukatın maddi ve manevi rızkını veren, ihtiyaçlarını gideren anlamını taşımaktadır. Bu esmayı okuyanlar hem maddi hem manevi bütün sıkıntılarından kurtulur. Ya Fettah, iyilik kapılarını açan ve zulme uğrayanlara yardım eden, mümin kulları zafere ulaştıran, manevi kapılarını açıp kederlerini gideren, her türlü engeli kaldırıp derde çare olan anlamını taşımaktadır. El-Gani, çok zengin, hiçbir şeye muhtaç olmayan, kendi dışında her şey ona muhtaç anlamını taşımaktadır. Ya Vehhab, karşılıksız ve sebepsiz olarak bolca ihsan eden, ikram ve ihsanlarda bulunan anlamını taşımaktadır. El-Mukit, her yaratılmışın rızkını ihsan eden, beden ve ruhun gıdasını yaratıp veren, gücü yeten ve koruyan anlamını taşımaktadır. Ya Malikül Mülk, mülkün gerçek ve ezeli ve ebedi sahibi Allah'tır. Mülkün gerçek sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin ve dilediğinden alırsın anlamını taşımaktadır. Ya Macid, şanlı, şerefli, azametli, kadri ve şanı büyük anlamındadır. Kullarından istediğine şan ve şeref verendir. Ya Muni, dilediğini zengin, dilediğini fakir eden anlamını taşımaktadır. Ya Basit, dilediğine bolluk veren, açan ve genişleten anlamını taşımaktadır arkadaşlar.
Ya Rafi, dilediğini yücelten, yukarı kaldıran, zilletten izzete çıkaran, makam ve mertebelerini yükselten, dereceleri artıran anlamını taşımaktadır. Ya Latif, lütuf sahibi, her işin inceliklerini bilen, bütün arzuları yerine getiren, her şeye vakıf, inayet ve ihsan sahibi olan anlamını taşımaktadır. Ya Vekil, kendisine tevekkül eden kullarının işlerini en iyi sonuca ulaştıran anlamını taşımaktadır. Bu Esmaül Hüsnaların yanında bir de yapılacak dualar vardır. Bu dualardan ilki Hazreti Süleyman'ın Kur'an-ı Kerim'de de geçen iki duasıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi evzini en eşkuru nimetekellâte en'amte aleyye ve ala valideyye ve en amale salihan terdahu ve edhilne bi rahmetike fi ibadike salihin. Anlamı: Ey Rabbim, beni, bana ve anama babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağım salih ameller işlemeye sevk et ve beni rahmetinle salih kulların arasına kat. İkinci suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi firli ve heb li mülken la yenbagî li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Anlamı: Ey Rabbim, beni bağışla, bana benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk, hükümranlık bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedicisin. Amin. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bazı sureler vardır ki faziletleri saymakla bitmez. Vakıa suresi zenginlik, bereket, bolluk için okunan surelerdendir. Vakıa suresi okunan evde hem maddi hem manevi bolluk, bereket, zenginlik olur. Vakıa suresini akşam ezanı ile yatsı ezanı arasında veya yatsıdan sabah ezanına kadar olan vakitte okunması daha da çok faydalı olacaktır.
Aslında bizler o kadar ezbere gidiyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti oku ile başladığı halde maalesef ki hep kulaktan kulağa söylenenler ile hareket ediyoruz. Bizler Arapça okuyamayabiliriz ama kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealleri her yerde mevcut. Alıp okursak işte o zaman hiçbirimizin de Allah'tan başka hiçbir şeye muhtaç olmadığını çok çok iyi anlarız. Rabbim bizleri bereket, zenginlik, bolluk verdiği zaman şunu da unutmamak gereklidir. Bizler sadece emanetçiyiz. Çünkü veren de Allah, alan da Allah. Bu dünyadan ahirete asla amellerimizden başka hiçbir şey götüremeyeceğiz. Allah Celle Celaluhu zenginlik bahşettiğinde onu kendi ihtiyaçlarımızın haricinde Allah'ın emrettiği yerlerde kullanmamız gerekir. Yani Allah'ın verdiği zenginlik ile iyi amellerde bulunmamız gereklidir arkadaşlar. Aklıma birden bu konu ile ilgili Hazreti İbrahim'in Cebrail aleyhisselam ile arasındaki olayı geldi. Anlatmadan geçemeyeceğim. Cebrail aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'nun emri ile Hazreti İbrahim'i sınava tabi tutarlar. Hazreti İbrahim'e Allah öyle bir zenginlik vermiş ki koyunları o kadar çok ki saymakla bitmez. Koyunlar otlarken Hazreti İbrahim dağ başına çıkmış ve koyunlarını gözetlemekte iken üstü başı yırtık, insan kılığında ama perperişan halde gözüken Cebrail aleyhisselam Hazreti İbrahim'in yanına gelir. Selamun aleyküm ve aleyküm selam derken konuşmaya başlarlar. Cebrail aleyhisselam der ki, bana bu koyunlardan verir misin? Hazreti İbrahim der ki yanındaki adama, Cebrail aleyhisselam olduğunu bilmiyor tabi. La ilahe illallah de sana şu gördüğün sürünün 1/3'ünü vereyim. Cebrail aleyhisselam La ilahe illallah der ve sürünün 1/3'ünü alır. Sonra Hazreti İbrahim konuşmaları arasında Allah'tan bahsederken tekrar La ilahe illallah de kalan yarısını vereyim der.
Cebrail aleyhisselam La ilahe illallah der, yarısını da alır. Sonra tekrar Hazreti İbrahim der ki, Allah'ın emirlerine uy, onun dediğinden çıkma, kalan koyunlar da senin olsun der. Hazreti Cebrail'in cevabı aynen şudur. Ey Hazreti İbrahim, bana koyun lazım değil, işime de yaramaz. Ben Cebrail aleyhisselam, sen sınavdan artı ile geçtin, malını Allah yolunda harcamak istedin demiştir. Hani şarkılarda bile söylerler, bu dünya Sultan Süleyman'a kalmadı diye. Allah Celle Celaluhu Hazreti Süleyman'a eşi benzeri olmayan zenginlik bahşetmiştir. Hazreti Süleyman asla hedefinden şaşmamıştır. Allah'ın emirlerinden bir milim dahi ayrılmamıştır. Rabbim bizleri yolundan ayırmasın. Hem maddi hem manevi zenginlik içinde huzur ile yaşayan, sağ elimizin verdiğini sol elimizin görmediği, Rabbim bolluk ve bereketi hepimizin üzerinde olan yağmur bereketi gibi yağdırsın inşallah. Sözlerime son verirken sizleri Yüce Rabbime emanet ediyorum. Hepiniz de Allah Celle Celaluhu'ya emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.